Ay. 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 Annem ne güzel oldu anneciğim.
Anne değil mi?
Ee, nerede bunlar?
Çağır anne, geç kalacağız ya.
Tuğkan, Cankan, Tarkan. E haydi oğlum. Düğüne geç kalacağız. Hı?
Lan şunu da çocukken kırdık, biri de kaldırmadı ya.
Ana diye şey yapamadım. Bana bak, düğünü mahvedecek bir şey yapmadınız değil mi lan?
Ne alakası
Ne
Bak, bak.
var anne?
alakası var anne, olur mu ya?
Anne ya.
Kaç yaşındayız ya?
Yapar mıyız ya öyle bir şey? Nikah masasının altındaki bomba iptal.
Ne, ne?
Gelin arabasını da söyle.
Ne, ne?
Davulun içindekini de söyle.
Ne? Ne, ne bak bombası? Ne şey davulu?
Ya bir şey değil, kız kaçıran ya, şaka olsun ya anne sen de ya.
Bak beni deli etmeyin, bak bu kızın düğünü var bugün.
Ay torpil morpil maytap.
Anne ya sen de ama bir sakin ol ya.
Annem, annem. Annem, annem, dur annem. Tamam, taktım annem.
Tamam.
Taktım.
Bana bakın lan. Nasıl olmuş? Hadi bir şey söyleyin.
Gelinlik biraz fazla olmuş.
Bence de.
Bence de.
Evleniyorum diye giydim.
Ya hakikaten ya.
Gerek yok.
Evleniyor saçma sapan. Kız tarafı ne zaman gelecek?
Oğlum saçma sapan konuşma. Biziz ya kız tarafı. Üzmeyin çocuk.
Ha ben bunu hep erkek sanıyordum ya. <laughs> Taklit etme lan.
Komik de ama abine şimdi öyle...
Abimsiler. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben gidince kına yakarsınız oğlum, tamam mı? Gidiyorum ben. Üçünüz böyle odayı da paylaşmazsınız. Benim odaya da yerleşirsiniz, tamam mı? Mutlu mesut yaşarsınız. Gelin oldum gidiyorum lan. Kına yakın.
Şşt, tamam lan ağlama kız gibi.
Oğlum ben kızım. Biz de kız tarafıyız. Yeter ya.
Kızım, tamam ya. Şşt.
Efendim.
Biz seni seviyoruz kızım ya. Yani biz seni sevdiğimiz için şaka yapıyoruz.
Sen ağlıyor musun?
Ben devam edemeyeceğim birader. Sen.
Ağlıyor Kamil ya. Oğlum sen bizim bir tanecik kardeşimizsin.
Ağlıyor mu abi sen?
Ben devam edemeyeceğim.
Saçmaladınız ya.
Babam nerede babam?
Sarılın, sarılın, gelin sarılın. Aa.
Keşke babam da bu anı görseydi.
Keşke.
Ben öldüm mü gerizekalı?
Yok baba, olur mu öyle şey? Böyle duygusal bir an oldu. Sen de görseydin dedim ya.
Evet ya bu sebep.
Oğlum tamam canım ben neyi göreceğim ya? Neyi göreceğim ya?
Ya ben, ya baban geliyor
Neyi göreceğim ya? Sen, sen bir itin oğlu gelsen duygusal bir an bile yaşatmıyorsun.
Tamam, tamam.
Tamam geldin lan, gel sen de gel lan gel. Gelin tamam, canlarım benim.
Canlarım çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Sizin annem. E hadi tamam artık hadi.
Tamam hadi toparlanalım
Tamam tamam,
Evet
artık tamam.
yeter.
Düğün geliyor tamam.
evet hadi tamam abartmayın artık tamam. Oh, hadi. Ah, ah, geldi geldi. Bak güler yüz,
Geldi.
Nasıl güzel? Tamam
güler yüz.
Güzel güzel.
tamam hadi.
Geldi mi lan o?
Gel oğlum hoş geldin. Hoş geldin canım benim.
Hoş. Hoş. Merhaba.
Mesut! Mesut dur öyle yapmak istemediler.
Allah sizi kahretsin. Gel buraya gel.
Başlıyor şimdi mutfakta.